Ay ay, bugün ne yapsam ki? Ne yapsam ne etsem, bugün yapacak bir şey yok. Off günümdeyim. Tipime bak ya, ne hale gelmiş. Sen ne yapıyorsun sabah sabah ya? Televizyon da kapalı. Radyodan mı dinliyorsun? Ne yapıyorsun? Bir tane vuracağım şimdi. Şaka yaptım tabii ki de, vurmayacağım.
Hey, what's up?
Televizyona bakalım neler var neler yok. Geç.
Elated that his approval rating shot up to ninety-eight percent, President Zane Park.
Geç.
Oh, we could we could license that. Yes, that's what we do. License part of
Lan sevdiğim çizgi film başlamamış lan.
Bubbles be snatchy pops and special furry pancakes.
Her yerde de bu var.
Oh no!
Oh, the ancient ones warned this day would come.
What ancient ones, Master?
Oh, those geriatric tight asses at the bank.
Bırak ya, ben gidiyorum.
They say they're gonna foreclose on
Saçma sapan şeyler izliyorlar. Adam akıllı bir şey yok. Başım döndü benim. Oo, bugün hava kötü. Hava bayağı kötü. O ne lan?
Tell me.
Hey, boo!
Bir yer mi yanıyor?
I knew you couldn't stay away.
Neyse ya, bugün arabaya bir miktar bütçe ayırdık. Biraz modifiye etmeye gidelim. Bu benim ikinci araba ya, bu da motor. Biraz modifiye etmeye gidelim ya. Bir de arabayı göstereyim size. Şöyle bir boş alan bulalım. Size arabayı gösterecek. Boş alanda arabayı bir göstereyim size. Şu çatıyı da bir açak. Heh. Çatıyı da açtık. Daha rahat görüyorum arkayı. Çekelim bir. Bu arada şimdi fark ettim. Telifli müzik çalıyordu arabada. O yüzden arabanın <laughs> sesini büyük ihtimal duyamadınız. Şimdi duyacaksınız, bir dakika.
Bir geldi bir gitti.
Evet, benim türküleri çıkarmamış kimse. Sıkıntı yok o yüzden. En son babam bindi arabaya da çıkarttı sandım. Arkadaşlar araba bu. Aa dur, biri geliyor, bakayım geçecek mi? Dayı geçsen. Geç, adamsın. Park ediyormuş tam. Araba bu arkadaşlar, nasıl beğendiniz mi? Efsane mi? Mükemmel mi? Hangisi? Şimdi biraz modifiye yapalım. Ondan sonra şeye gideceğim. Ee, gezeceğiz işte ya, boşver. Bak motor sesini dinleyin.
Oy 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 oy. Her yanım her yanım her yanım. Oy oy oy. Altı biraz sürttük de yapacak bir şey yok. Bakalım şey neredeymiş. Şey ekleyemiyoruz herhalde, tamamdır. Arkadaşlar siz fazla hızlı sürmeyin. Hızlı sürmek iyi bir şey değil.
Wandering around in a daze.
Şuradan şöyle kaçtık mı? Hadi hadi. Arkadaşlar telif yediysem bir yerde bilin ki orası sessizdir. Müzik dinleye dinleye geldim kendi kasetlerime. Ha, şuradan mı? Nereden giriyoruz? Car wash. Ha, tamam. Yıkatalım şöyle. Üf. Efsane be. Abi yavaş yavaş yavaş. Milyarlık arabayı çiziyorlar. Yavaş oğlum yavaş. M serisi be. Oy oy oy. Efsane araba ya. Bak şöyle bir ulan bunu nereden aldık? Şöyle bir görelim. Şöyle. Mükemmel ya. Devam. Şimdi buradan istikamet Karacaahmet. Nerede? Sağdan kaçıyorum ben. Ha, soldan mıymış? Sadece motor sesini dinleyin abiler. Hadi lan hadi hadi. Sizi mi bekleyeceğim? Bugün moralim bozuk, o yüzden böyle oynuyorum. O yüzden az daha kaza yapıyorduk. Ben geldim, bir selam verdim. Ha, şuradan mı giriyoruz? Şöyle geçiyorum usta. Oy, bir dakika lan, şu arabalara bir bakalım. Oo, güzel, bu bayağı iyi. İleride şöyle bir şey alabiliriz. Arkası açılıyordur herhalde ya. Deneyelim ya, tanıdık zaten. Usta tanıdık zaten. Sıkıntı yok. Uy fena. Ama bizim B M W'nin bak yolu oturuyor, anladın mı böyle? Yolun sahibi gibi duruyor, geniş böyle. Devam.
Kolay gelsin.
What miracle did you want me to perform?
Bugün para fazla yok. Onun için bir motor güçlendirmesi yaparız.
Just looking at that engine gives me a hard-on.
Bir de fren yaparız abi. Yok, frene para yetmiyor mu? Armor'a yetiyor mu?
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
Armor yaparız abi. Bir dakika bir dakika. Koltuk alalım. Şunu değiştirelim. Böyle yapalım. Egzozları A yapamıyoruz. Şöyle yapalım abi egzozu.
That's the sound of a thousand panties dropping.
Of. Gaz da verdi. Tamam, bugün fazla para yok. Onun için yeterli. Şimdi geliyor gönlümün efendisi. Mat siyah arkadaşlar. Daha önce gördünüz mü? Göremezsiniz ki, sadece bende var. Mükemmel be. Canavar canavar. Bakayım, egzoz bayağı iyi. Tamam, koltuklar da çok yakıştı. Çok iyi. Şimdi program ne? Yıkattık arabayı. Ee, şeye gittik. Kasetlerimi <laughs> dinlettim. Şimdi uzun yol zamanı abi. Biraz kafa dinlemeye nereye gideceğiz? Tabii ki de doğaya gideceğiz kafa dinlemeye. Bak, içeceğimi de aldım sağda. Buraya gideceğim. Evet. Tamamdır. Oo, benim
Hey, I'm so sorry. Seriously.
benimkinden geldi.
Moody much? Call the police!
Niye polis arıyor? Sola bakmadan yola girdim çünkü arabam efsane. Oo, soldan yiyordu gazda.
I am a touchdown.
Of of of. Motorcu sen böyle lastik yakabilir misin? Bak. Kaçtı şerefsiz ya. Bu kötü oldu işte. Kaçtı şerefsiz ya. Adi herif. Arabanın haline bak. En az otuz. En az otuza patlayacak. Çamurluk gitti. Alt tampon gitti. Üst tampon mu var ama? Alt tampon gitti. Kaput gitti az bir şey. Kaputta bir şey yok pek de.
Ha, usta görüyor musun senin arabada bak kaza yaptık. Lan nazar değdirdiniz oğlum, maşallah demiyoruz ki, bir modifiye ettik hemen nazar değdirdiniz. Neyse böyle gideceğiz artık. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Salak yüzünden kaza yaptık ya, önüne bakmıyor. Anasını satayım, armor yapıyoruz. Yine de şey oluyor. Ha, kedi sesi geldi. Yine de hasar görüyor. Bu armorun tam olarak görevi ne o zaman? Şöyle korna çalayım da karşıdan gelen görsün.
Yeah, only inches.
Hadi hadi, arkadaki kamyon daha hızlı gidiyor senden. Bugün dediğim gibi gerginim, o yüzden böyle sürüyorum. Oy güzel araba. Ha buradan mı? Yolu karıştı. Arkadaşlar buraları bilerek kesmiyorum. Normalde müzik dinleye dinleye gidecektim ben basa basa. Motor sesini duyun diye. O kadar arabaya para verdik. Nazar değdirdiniz. Dinleyin bari anasını. Bak burada müzik açıp giderdim normalde efsane türkülerimle. Değerini bilin bak. Burayı kesmiyorum. Türkü de dinlemiyorum kesmediğim için. Onun için atlamayın. Büyük ayıp edersiniz, ben söyleyeyim. Eyvallah. Yol verdim. Şurada bir kumluk yol vardı, oradan geçeceğim. Oğlum daha sıfır araba, hiçbir şey olmaz. Oo bir dakika, altımız alçak ama inşallah pek bir şey olmaz. Of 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 of. Kimin köpeği lan o? Fino gel. Ne oldu? Ana Sibirya kurdu, çok tatlı. Koş lan koş. Şerefsiz koş.
I'ma pray for you, baby.
Lame ass bitch.
Aa niye küfür etti lan?
Man, you a genetic experiment gone wrong, dawg.
Köpüş bay bay. Bay bay.
Araba efsane. Geçtiğimiz koltuğumu ayarlayayım da bir dakika. Heh. Ya ne konu ne çalıyorsun? Geçtik işte sola ya. Millet ne kadar paranoyak olmuş. Abi herkes benim gibi usta şoför olmayınca. Ben Allah az daha kaza yapıyor. Yolu şaşırdım, gördünüz mü? Vallahi yolu şaşırdım. Altı felaket sürttük de boşuna mı para verdik aga? Boşuna mı para verdik? Bu kapıda yatacaksa boşuna mı para verdik? Haksız mıyım arkadaşlar? Bir kere lan siktir git. Neye bak. Al sana da.
And you ain't nothing but a punk.
Kolay gelsin. O adamları çok seviyorum ya, şu küfür eden. Ben seviyorum deyince küfür eden adamlar.
And people say I'm a disgrace to society.
<laughs> Yavaş git motor gibi. Bir kere arkadaşlar araba e, hemen kırılacak olsa fabrika bunu niye üretsin değil mi? Fabrika ona göre sağlam üretir. Buradan on kere geçsen anca zarar görür. Yolu kaçırdık. Oy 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 oy. Hadi arkaya. Tenteyi kapatıyorum ya. Çok şey oldu. Tenteyi kapatıyorum aga dur. Araba gelmiyor değil mi? Çok şey oldu çünkü. Toz oldu. Kapat kapat kapat. Uy, efsane. Şöyle çekeyim de. Burada bir yerde <laughs> Jaguar var sanırım. Bin arabaya bin. Bin bin. <laughs> Jaguar var burada bir yerde. Klima menfezlerini beğenmiyorum. Yani Renault on dokuzdan çalmışlar bildiğin. Sen biraz daha güzel bir şey yapar. Oy böyle de güzel. Kaldık.
Ulan teleferin aşağısından da biliniyordu değil mi? Ben niye üstü seçtim ki? Neyse macera oldu. Buradan inmesi de var. Hı, çıktık. Tamamdır. Oy oy oy, manzaraya bak. Burada bir foto çekilir. Jaguarlar bağırıyor. Şöyle. Aha. Lan benzin ne kadar var ya? Benzin daha full. Lan bu araba niye afallıyor? Her şey tam çünkü bir benzin sıkıntı olabilir o yüzden. Çık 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 mis.
What you crossing for, man?
Olmuyor. Ne oldu lan? Hı, geldim mi? Tamamdır. Lan bizim köyün yolları daha kötü, bunlar ne ki? Ah siktir. Tamamdır, burası iyi. Ne oluyor lan? on numara park ettim işte. Böyle iyi aga. Tamamdır. Let's go. Bu ne lan? En tepede Illuminati var. Tamam. Bu ne amına? Ha, geldi bizimkiler. Şimdi neden bir daha geri bindim? Çünkü e, normalde buradan gelip binip tepeye çıkıp geri gelip eve gidecektim. Ben tepeye çıktığım <laughs> için baksana araba da en tepede Allah'ın dağında. E, oradan alacağım. Let's go. İnşallah yolda bırakmaz bizi bak gece gece. Araba burada. Aha ne oldu lan? Kendi uçağa baktı. Ben bir şey yapmadım neyse. Devam edelim.
I'm looking pretty good, right?
Evet, sonunda geldik be. Şöyle şurada kalsın. Yine işim var, bir yere kadar gideceğim. Önce bir videoyu kapatayım. Şöyle sıfır yanaşalım bir. Bakayım. Heh, tam böyle iyi. Arkadaşlar videoyu <laughs> beğendiyseniz beğenmeyi, e, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizinle bir günümü paylaştım. Vlog çektik işte. Devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Ben bir eve geçeyim, bir yemek yiyeyim. Ondan sonra let's go. Birkaç işim daha var, onları da halledeyim.